Evet Okan Ateş, aslında bahsettiğimiz komisyon yani hizmet bedeli şu anda %10'a çıkarılmış durumda. Ancak hem müşteri hem de burada şoförler mağdur ediliyor. Aslında bu tamamen finansal markaların yaptığı bir uygulama ve bu sebeple de şoförler oldukça mağdur. Bununla birlikte müşteriler de mağdur oluyor. Peki neden? Yani neden bu komisyon tutarları bu kadar yüksek ve neden hizmet bedeli alınıyor post cihazlarından? Hemen şimdi TÜKONFED Başkanı Aydın Ağaoğlu'na döneceğiz ve detayları ondan alacağız. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim ama asıl mağdur tüketici. Taksi kullanan tüketici 300 liralık bir yere gittiğinde kendisine 330-340 lira alınabiliyor. Oysa kanunen bu alınamaz. Çünkü banka kartları, kredi kartları kanunun bakın 17. maddesi, siz okuyabilir misiniz rica etsem?
Evet, hemen okuyalım. Üye işyerleri kart amillerinin yapmış oldukları mal ve hizmet alımlarının bedelini banka kartı ya da kredi kartıyla ödeme taleplerini kabul etmek zorundadır. Bu zorunluluk indirim dönemlerinde de geçerlidir. Üye işyerleri kart amilinden kartın kullanılması dolayısıyla komisyon veya benzeri bir isim altında ilave bir ödemede bulunulmasını isteyemez.
Net kanun bu. Yasal bir değişiklik yapılmadıkça kartla ödemede tek çekim olmak kaydıyla hiçbir işletme, esnaf, satıcı fark isteyemez. Ancak istisnalar vardır. Onlar da kıymetli madenler, borsada işlem gören hisse senetleri, döviz borsa gibi yabancı para alım satımları, onlar istisnadır. Onları Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu belirtmiştir. Ama bunun dışında her ürün ve hizmetle ilgili kartlı ödeme kabul edebilen, yani post cihazı olan üye işyerleri kartlı ödeme talebini reddedemez. Tüketici kartla ödemek istiyorum dediğinde öder. Ne var ki şimdi taksiye biniyor, takside 300 lira tutuyor, bir bakıyor 330 lira çekiliyor. Burada taksici aslında zarar etmiyor. Onun tek zararı tüketici gözünde itibarı zedeleniyor.
Şimdi Aydın Bey, çok kısa böleceğim sizi. Ben sabah taksiye bindim. Bu haberi yapacağımız için ve taksiye bindiğimde hemen şöyle Gökhan Aktaş'tan rica edeyim, görebilirsek eğer hemen hizmet bedelini ekranlarınıza getirsin. Ödediğim tutar 419 lira 61 kuruş. Tutan tutar da 385 lira. 34 lira 65 kuruş bir hizmet bedeli alınmış şu anda.
Yok böyle bir, yani hizmet bedeli, komisyon, masraf kanunu okudunuz. Hiçbir isim altında ücret alınamaz. Tekrar ediyorum, kıymetli madenler, örneğin 24 ayar altın, anlık fiyatı değişiyor. Hisse senetleri, döviz borsasındaki yabancı para alım satımları o farklı. Ama bu istisnaların dışında böyle bir ücret alınamaz. Bunu sadece taksilerde değil, son zamanlarda şeyde de görüyoruz biz. Yani belediyenin İstanbul kartına veya İzmir kartına, Ankara kartına yükleme yaparken de kredi kartıyla fark alınıyor. Araç muayene istasyonlarında kartlı ödemede fark alınıyor. Hayır, bu fark aslında esnafın cebine kalmıyor. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kanuna göre bunu hangi oranda o post cihazını kullandıran firma tarafından esnafa yansıtılabileceğini, yani üye iş yerinden ne kadar kesinti yapılabileceğini Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası belirliyor. Şöyle ki biz oraya kartla ödeme yaptık 100 lira. O 100 lirayı ertesi sabah hesabında görmek istiyorsa esnaf, ona bugün için kredi kartlarına uygulanan aylık faiz oranında, yani %4.25 bir komisyon kesiyor. Ama bazı esnaflar, üye işyerleri, satıcılar diyorlar ki benim hesabıma bir ay sonra aktar, biriktir, bir ay sonra aktar bu bedeli. Onlara komisyon yansıtmıyor finans kuruluşları.
Yani burada aslında taksici ya da taksi durağı sorumlu değil. Burada tamamen post cihazlarında yetki değil mi?
Post cihazlarında değil. Taksici benim paramı fazla alıyorsa taksici benim muhatabım. Sorun ama taksi işletmecisi ile o finans kuruluşu arasında yapılan kesinti, o kesintinin azami oranı her ay Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından belirleniyor. Buna rağmen o oranın da üzerinde bir kesinti yapıyor finans kuruluşu. Kim ise aynı şeyi araç muayene istasyonlarında da görüyoruz. Fark alıyor, diyor ki ben hizmet bedeli olarak ödüyorum. Ödenemez. O hesabı yaparken ona göre anlaşacaklar, ona göre yapacaklar. Tüketici kredi kartıyla ödeme yaptı diye fark ödemek zorunda değildir. Kanun değişmediği sürece de bu alınan bedel fark, yani hukuka aykırıdır. Tüketiciler bu fişleri ibraz ederek tüketici hakem heyetine internetten başvurup şurada fazladan alınan 34 lirayı ticari avans faiziyle geri isteme hakkına sahiptirler.
Nereye başvursunlar?
İnternetten tüketici hakem heyetine ücretsiz ve tüketici hakem heyetlerinin kararları mahkeme kararı hükmündedir. 5464 sayılı yasanın 17. maddesi uyarınca fark alınmaması gerekirken fişte görüleceği üzere ben burada 34 lira 61 kuruş fark ödedim. Bu bedelin ticari avans faiziyle tarafıma iadesine karar vermesi istiyorum diye basit bir dilekçeyle internetten başvurabilir.
Çünkü İstanbul'un genelinde neredeyse her takside bu uygulama yapıldığı için tüketici de kendince diyor ki ya hangi birini şikayet edelim biz?
Bakın suimisal emsal olmaz. Yani kötü örnek, bir tekel bayi müşteriyle kavga etti Esenyurt'ta, gördük. Fark aldığı zaman vatandaş dedi ki bilinçli bir tüketici olarak fark alman hukuka aykırı, ben ödemem dedi. Ya da ürünü geri al, ver paramı geri dedi. Çıktı gitti, tartıştılar ama bayağı bir tartıştılar. Bunlar emsal olamaz. Şimdi küçük esnafın kesilen komisyondan rahatsızlığı Finans kuruluşu ile esnaf arasında. Bunu tüketiciye yansıtamazlar. Hukuk böyle diyor.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Evet, TÜKONFED Başkanı Aydın Ağaoğlu detayları aktardı bizlere aslında. Bu yasal bir şey değil. Yani alınan komisyon, hizmet bedeli adı altında alınan komisyon şu anda yasal bir süreçte ilerlemiyor. Birçok işletmede, iş yerinde olduğu gibi İstanbul'daki taksiler özelinde konuşmak gerekirse taksilerdeki post cihazlarından da bu komisyonun alınmaması gerekiyor ve eğer alınıyorsa da müşterinin tüketici hakem heyetine bir an önce başvuruda bulunması gerekiyor diyerek sözü yeniden sana bırakalım.